Bey, ekran başındaki izleyicilerimize de tekrardan merhaba diyorum. Şimdi yanımda Kadir Bayram var. Kadir'cim, yani kıyafetin konseptini sen mi seçtin kendin?
Birazcık Aslanımın da yardım oldu. Gerçekten elleri dokundu. Çok teşekkür ediyorum ona.
Şimdi bu dokunuşu içeride Armağan Çağlayan var biliyorsun. O kıyafet konusunda bayağı bir hassas yani, tarz konusunda. Bakalım beğenecek mi? Ne okuyacaksın bu akşam?
Bu akşam uzun hava okuyacağım. Yazı bilmem. Peşine Ayes Hanım.
Ay Eshanım, Eshanım, çık eyvanda gez hanım. Bütün alkışlar Kadir Bayram için geliyor.
Hacanım, hacanım.
Ah yazı bilmem, okurum kardeş yazı bilmem. Bu yaz beraberdir. Gelecek yazı bilmem, aman aman aman.
Ah dalda yerim, dalda yerim kalmadı kardeş. Dalda yerim. Feleğe eyledim kardeş, koymadı beni sevdalana. Aman aman, zalim sen gülüm aman. Okuram ozan kimi, kalp kaynar kazan kimi, eli elime değse gezerem kızan kimi. Eli elime değse gezerem kızan kimi. Ay eskanım, eskanım, çık eyvanda gez hanım. Aziz misafir gelmiş, şeker şerbet eskanım. Aziz misafir gelmiş, şeker şerbet eskanım. Yüzün benden çevirme, saçın yana devirme. Ben senin hayranınam, Benden devirme. Ben senin hayranınam, yüzün benden çevirme. Ay Eshanım, Eshanım, çık eyvana Eshanım. Aziz misafir gelmiş, şeker şerbet Eshanım. Aziz misafir gelmiş, şeker şerbet Eshanım.
Tebrikler Kadir. Tebrikler. <laughs> Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Aman ne güzel kalpler, kalpler, kalpler ve Bülent Ersoy.
Sıfır hata.
Sıfır hata diyor Bülent Ersoy.
Sıfır hata. Ne sözünü unuttu, ne notlarda herhangi bir notu gözüne gözüne basamamazlık etti. Yani bu kadar okunabilir. Telefonum yanımda yok. Söyledim ama getirmediler. İbrahim Bey'i arayacaktım. Ne diyorsun diye.
Ay, İnşallah izliyordur bizi.
Çok teşekkür ederim hocam.
İzliyor ama izlediği de meçhul.
Estağfurullah.
Ne diyor ne demiyor onu şey yapamadım. Ne diyorsun diyecektim.
Geldi telefon.
Telefon geldi, geçmiş olsun, El Fatiha. Ondan sonra ama muhakkak çok beğenmiştir, inanıyorum. Tabii onun işi ayrı bu. Yani onu hiç mukayese etmek ya da etmeye temayül dahi haksızlık ve büyük ayıp olur. Siz kendi alanınızda değerlendiriyorum ve size 100 verdim.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ellerinizi öperim, sağ olun.
Teşekkürler Bülent Hanım.
Buradan da sevgili İmparator'a İbrahim Tatlıses'e çok çok selam gönderiyorum. Ellerinden öpüyorum. Çok özledik gerçekten onu da.
Biz de saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz kendisine.
Evet.
İnşallah izliyordur. Armağancığım. Armağan, gözlükler çok yakışmış bu arada.
Teşekkür ederim. Körüm ya ben. Ya şimdi bir şey soracağım, bilmediğim için soruyorum. Şimdi uzun havayı okudu, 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 sonra bir şarkının başına geçti, birden pese düştü ya. Hayır, soruyorum.
O işte İbrahim Bey de yapardı. Sesinin oktavını gösterebilmek adına. Aynı tonun aşağısından da okuyor. Yani benim sesim 2,5-3 oktav bir sestir demek için havasını bastı orada.
Ha, o mu demek?
Elbet.
İmza attı yani.
Babamın hayrına mı verdim, buraya geldi, elimi öptü diye ben adama numara mı veririm?
Şimdi mikrofona
Bu ne bu? Armağan.
açıklayacağım.
Açıklama.
<laughs>
Kız günah, açıklama. <laughs>
Şimdi benim bir tane ölçüm var artık bundan sonra. 10 kişi kaldılar çünkü. Evet iyi şarkıcı. Evet işte 2,5 oktav, 3 oktav sesi var. Ama bir şey itiraf etmeliyim ki siz şarkı söylerken ben sıkıldım.
Canı sağ olsun.
Ne yapayım yani?
Bir salon insanı karşınıza aldınız Armağan Bey.
Yani iyi şarkıcı olabilirsiniz. Şahane, bunu Bülent Hanım 100 verdi, kuşkusuz doğrudur.
Belki şarkı sana hitap etmediği için olabilir mi? Yoksa 10 numara
İşte onu bilmiyorum.
Öyle bir şey olabilir mi canım?
söyledi. Çünkü sıkılınacak bir şey.
Bence Can da sıkıldı. Bana bakıyordu bir ara.
Olağanüstü bir performans. Yani bundan
Ya ben bir şey demiyorum. Çok iyi şarkı söylüyor.
Pardon, anlayamadım Can Bey.
Ben bir şey demedim ki Bülent Hanım.
O zaman lütfen söyler misiniz Armağan Bey'den sonra?
Armağan Bey'den sonra.
Şu numaranızı da bir göreyim de ben şuradan.
Kalkmayın hiç. 95 efendim benim. Çok yapar.
Aferin evladım.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ah benim çocuğum.
benden de 100 puan.
Çok teşekkür ederim.
100 puan da Deniz Seki'den geldi.
Çok sağ olun.
Armağan Bey, anladım bu arada. Ne demek? Ha, evet, birazcık sönük bir performanstı. Özellikle geçen hafta taklalar, parendeler şeklindeydi. Ama şarkının da bir ağırlığı.
Bu sefer sesiyle parende
Evet ama
Bir dakika.
attı yani.
sesiyle çok büyük attı
Armağan Çağlayan 100 oldu.
Ya.
yani.
Nasıl oldu Armağan? Sen mi değiştin?
Bülent Hanım oynuyor.
<laughs> İnanılmaz. Bülent Hanım.
Benim notum 80, özgür irademle veriyorum. Özgür irademle veriyorum.
Armağan bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bülent Hanım.
Ay.
Bir şey soracağım Bülent Hanım.
Peki Bülent Hanım'ın gül hatırı için 85 yapıyorum.
85.
Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Bir dakika.
Bari 90 yap bu sesler. Bunlar kolay basılmaz
Çok
Arkadaşlar
Armağan.
acayip güzel bir
ben verdim ben.
O verdi.
performanstı ya.
Mevzu bitti, ben verdim.
Bunu iki ses daha yukarıdan da okurum Bülent Hanım.
Bitti.
Hocam.
Ah yazık.
Peki.
Bu arada kılığın, kıyafetin de çok hoş.
Yine kendi
Gayet şık.
Çok teşekkür ederim.
kreasyonu.
Çok şık, çok tarz, çok güzel.
Kendi kreasyonu.
Teşekkür ederim.
Bence İbrahim Tatlıses arıyor.
Yok ayol, Nur arıyor.
<laughs> Bülent Hanım yalnız...
Televizyonda mı seyretmiyor?
Seyrediyor. Ha canım.
Aa.
Olur. Aa.
Peki konuşurlarken Bülent Hanım'la.
Ben konuşuyorum. Ben numaramı verdim hayatım. Bana ne bakıyorsunuz siz?
Tamam. O zaman
Nur aradı, konuşuyorum.
Böyle bir program mı bu?
mikrofonda konuşmayın o zaman.
Ya şunu yapma, 90 yap bari. Ölümü gör ya.
Ya Nur. <laughs>
Al şunu. Boş ver, önemli değil. Sen 90.
Yayındayız. <laughs>
Papa, canlı yayında izliyorum. Nur Yerlitaş bana ne güzel kıyafetine bayıldım.
Bir dakika, burada kumpas var, kumpas Armağan. Seni konuşturuyorlar, notunu değiştiriyor Bülent Ersoy.
Hayır.
Tabii kurgulamışlar bütün bunu.
Armağan şunu 90 yap, yapma. O basıl...
Peki Bülent Hanım için 90.
Ama...
90 oldu. Peki, çok güzel.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Daha ne olsun?
Hayır, o seslerin basılması.
Gerçekten.
Allah aşkınıza.
Ben gerekçemi söyledim ama çok net
Yani
Evet ama bir azıcık çok
gerekçem.
ses sanatçısı bunun ne kadar zor olduğunu
kırdınız. Evet. Çok kırdınız ama.
Bilir.
Ben de
anlar.
Bilir,
Bravo.
95.
bilir, bilir.
Onlar anlayabilir.
Doğru söylüyor Bülent Hanım. Doğru söylüyor. Doğru söylüyorsunuz.
Peki.
Yerden göğe kadar haklı Bülent Hanım. Olağanüstü numaralar yaptı ve olağanüstü sesler bastı.
Estağfurullah. Biz acizane.
Can'la da bakıştık hatta yani.
Ben kötü şarkı söylemedi demiyorum.
Evet.
Kötü şarkı söyledi demiyorum.
Çok zor bir...
Bambaşka bir şeyden söz ediyorum.
Sıkıldım ben de.
Acizane.
Ay sıkıldım ay. Para vermiş olsam kalkar giderdim yani, orada dışarıda hava alırdım.
Ay sıkıldıysan bana bak. Şeye bak. Bak bizim kıza bak.
Bana bak.
Sıkıldıysan bana bak diyor Bülent.
Bak bak oraya bak. Daha taze.
Evet.
Bana bak sıkıldıysan.
Ha. <laughs> Tamam.
Öyle diyor Bülent Hanım.
Gördün mü? Kız kendini göster. Biraz şey yap. Ben buradan numaralarla oynayacağım.
<laughs> Armağan'ı oyalamaya çalışıyor.
Hadi ortalama kaç oldu?
Bülent Hanım. Şimdi Can'dan da 95 geldi.
Bonomo!
Bu arada
Bonomo'dan kaç?
95.
Ha güzel.
95 Bülent Hanım. Bu arada şu bölgede ayrı bir dünya olduğunu biliyorsunuz değil mi?
95 verdi Bülent Hanım.
Burada ayrı bir dünya var.
Evet ya, o kaşlar ne olacak?
Ayrı dünyayı bir görebilir miyiz?
<laughs> Sana bir şey söyleyeceğim. Sen kaşlarını boyuyor musun?
Yok, kendi kaşlarım ya. Böyle bu kadar kalınlar yani.
Hayır mesela makyaj yaparken ona...
Yok yok, kesinlikle boyamıyorum.
Sakın.
Yok yok, boyamıyorum. Boyasam zaten yani baba bir kaş olur.
Bunlar boyasız mı? Ha Allah'tan şimdi baba değil.
Ama böyle suratından kaçmak istiyorlarmış gibi.
Bir şey, bunlar boyasız mı?
Evet, boyası.
Bence boyasız değil bunlar.
Gelin bakın isterseniz.
Çok kaşıyor
Sen mi gideceksin? Heh.
Performans esnasında oluyor.
Evet. Dik seslere çıktığında orada başka bir dünya.
Evet. Evet, dik seslere çıktığında orada
Bu ne bu? Bu ne bu? Bu ne?
yüz kaslarını çok kullanıyor şarkı söylerken.
Bayağı bu şey kahverengi yap.
Şarkı söylerken bütün kaslarımızla şarkı söylüyoruz zaten, değil mi Bülent Hanım?
Evet ama
O işte burası çok çalışıyor demek ki.
Yorulmadan okumak vardır. Bir de yorularak okumak vardır.
Tabii.
kaşları yoruluyor.
Bu yorularak okuyan cinsi. Yani yorularak.
Yorularak.
Öteki Yani şey vazife kabilinden olur.
Kendi boyamıyordur. Makyaj yapılırken boyuyor.
O olmaz işte, olmaz.
Yorula yorula.
Yahu bu sesler kolay basılır mı Allah aşkınıza?
Estağfurullah. İki ses daha yukarıdan okurum hocam istiyorsanız.
Okursun da sen de çok konuşma be.
Estağfurullah.
İyi okudun evladım. Herkes bitti mi?
Çok teşekkür ederim hocam.
Bitti.
Bitti hadi ortalama kaç?
Hadi git hadi.
Sağ olun.
Ortalamaya bakalım.
Ha, ortalama.
Ortalamayı görelim. Bu arada eğer siz de Kadir'e destek olmak istiyorsanız Kanal D.com.tr'den oylarınızı gönderebilirsiniz. Ortalamamız da 96.25. Çok güzel puanlar. Siz de oy gönderebilirsiniz. Kadir'e teşekkür ediyoruz. Senin söylemek, eklemek istediğin bir şey var mıydı?
Vardı çok ufak bir şey. Ben Armağan Bey'in de hangi tarzdan sıkılmayacağını çok iyi biliyorum. Onun için de özel olarak bir tane şarkı seçip okuyacağım.
Hadi bakalım, göreceğiz, göreceğiz.
Güzel.
Peki. Peki bakalım sırada kim var şimdi?
Tekrar merhaba Osmantan Bey. Şimdi yanımda sevgili izleyiciler Ayhan Çantaşı var. Ne eser okuyacaksın bugün?
Nasip değilmiş, inşallah nasip olur.
Valla nasip olur inşallah, güzel olur da az önce jürinin verdiği